Dik mi çekeyim bu videoyu?
Çiftçiliyim. kırk elli yıldır akbaşlarla ilgileniyorum. Ee, bunun ismi Sultan. Şu küçük olanlar bunun kendi yavrusu. Büyük olanlarsa anneleri öldü. Ee, tedavi edemedik. İyi, iyi edemedik. Ama öyle uysallar var ki yani bunlar da kendisi emzirebiliyor, büyütüyor.
Normalde kendisinin kaç yavrusu vardı abi?
Dört, sekiz.
Toplam abi. Dört tane de diğer ölen anneden geldi.
Evet. Yo yo ayırmaz. Ayırmaz. Bunlara kendi yavrusu gibi bakıyor, hiç ayırmıyor. Yani ben burada daha daha değişik köpeklerde besledim ama bunlar gibi uysal, bunlar gibi sadık bir şey yok. Yani bunlar birbirlerinin yavrularını emzirebiliyor. Şu küçükler on beş günlük, büyükler de bir aylık.
Bağlı ya, bir şey yapmaz. Bak ben onun asıl yavrularını şimdi içeriden çıkartayım. Elime alıp küçücük onun yavruları.
Fotoğraflarını alayım şöyle.
Sultan yat. Yat, yat.